Biliyorsunuz Allah Azze ve Celle bizden sadece tövbe istemiyor. Allah Azze ve Celle beraberinde bizden nasuh bir tövbe istiyor. Yani bizlere diyor ki Müslümanlara Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, nasuh bir tövbe ile Allah'a tövbe ediniz. Nasuh bir tövbe ile Allah'a tövbe ediniz. Nasuh tövbe ne demektir kardeşler? İmam Kurtubi diyor ki alimler, yani hem ahlak alimleri hem şeriat alimleri 21'e yakın tarif zikrettiler. Yani nasuh tövbenin ne olduğuyla alakalı başka başka tarifler zikretmişler. Nasuh tövbe şudur kardeşler. İnsanın öyle bir tövbeyle Allah'a tövbe etmesidir ki bir daha o günaha dönmemek üzere kendinde bir azim bulması. O günaha karşı içerisinde bir kerahiyet, yani işlemiş olduğu günahlara karşı içinde bir nefret hissetmesi ve o günahla karşılaştığında tövbesini hatırlayıp o tövbeden elini çekmesidir kardeşler. Nasuh bir tövbeyle Allah'a tövbe edebilmek için tövbeden biraz daha fazlasını yapmak gerekiyor. Yani sadece tövbe etmek yeterli değil. Ne yapacağız kardeşler nasuh bir tövbe için? Bu benim tavsiyemdir. Yani bir hadisle de bunu destekleyeceğim aynı zamanda. Bizi günaha iten sebepleri, etkenleri tespit edeceğiz ve o sebepleri hayatımızdan çıkaracağız. Aha nasuh tövbe budur. Şimdi insan herhangi bir günahtan Allah'a tövbe ettiğinde insanın o günaha düşmesine sebebiyet veren şey insanın hayatında devam ediyorsa insanın nasuh bir tövbeyle tövbe etmesi mümkün değildir. Çünkü o günahın sebebi, o günahın etkeni insanın hayatında devam ediyor. Bir sonraki gün aynı günaha düşeceği zaten garantidir, zaten kesindir. Bakın kardeşler, mesela diyelim ki ben Allah Azze ve Celle'nin bana haram kıldığı bir nefse gözümü dikmişsem, yani bir kadına gözümü dikmişsem, benim günahım buysa, benim bundan tövbe etmem, benim işlemiş olduğum günahı ortadan kaldırır. Fakat benim tövbemin nasuh olabilmesi için benim o ortamı da terk etmem gerekir beraberinde. Örnek veriyorum, ben bir iş yerinde çalışıyorum ve bu çalışmış olduğum iş yerinde bir bayan da çalışıyor. Ve ben diyelim ki bu bayana karşı kötü bir his ve kötü bir duyguyla Allah'ın bana helal kılmadığı bir şekilde ben gözümü buna diktim. Örnek veriyorum. Şimdi ben eve geldim, günah işlediğimi biliyorum ve ellerimi kaldırdım, Allah Azze ve Celle'ye tövbe ettim. Tamam. Ben Allah'ın izniyle günahımdan bağışlandım, sıyrıldım. İkinci de bir defa o günaha dönünceye kadar. Fakat ben Allah'a nasuh bir tövbeyle tövbe etmek istiyorsam benim o ortamı terk etmem lazım. O ortamı terk edeceğim ki bundan kurtulayım. Mesela diyelim ki benim hayatımda gıybet var.
Benim hayatımda dedikodu var. Benim hayatım boş işlerle geçiyor. Benim hayatım sorumluluklarımı iptal etmek üzerine kurulu. Ve ben diyelim ki bunu eve geliyorum, işte bir şeyler dinliyorum, bir şeyler okuyorum. Bu hayat böyle gitmez diyorum misal. Yani Allah'ın benim üzerime yüklediği bir takım sorumluluklar var ve ben sürekli bunları ihmal ediyorum, boş işlerle uğraşıyorum dedim. Günahımdan Allah'a tövbe ettim. Fakat ben neden dolayı böyle bir adamım? Yani benim bunun sebebini tespit etmem lazım. Eğer bunun sebebi benim içerisinde bulunduğum ortamsa, yani ben kendim gibi gereksiz insanlarla beraber oturuyorsam, kendim gibi sorumluluklarının farkında olmayan insanlarla vakit öldürüyorsam, evvela benim o ortamı terk etmem lazım. Benim kendimi işlerinde iyi hissedeceğim salihlerin ortamına gitmem lazım beraberinde. Yani bunu çoğaltabilirsiniz örneklerini siz. Nasuh bir tövbe için günahın sebeplerinden şey etmek lazım. Günahın sebeplerinden kurtulmak, arınmak gerekiyor. Bununla alakalı kardeşler hem İmam Buhari hem de Müslim hepinizin bildiği bir hadisi aktaracağım. Fakat içinden bir nokta üzerinde özellikle duracağım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sizden önce yaşayan insanların arasında 99 tane adamı öldüren bir tane katil vardı. Yani düşünün, Allah'ın haram kıldıklarının arasında en büyük günahlardan biri haksız yere insan öldürmektir. Bu adam bunu artık hobi haline getirmiş. 99 tane insan öldürmüş. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, o dedi ki bana yeryüzünün en alim olan insanını gösterin. Yani bu sıkıntımdan kurtulmak istiyorum. Bana yeryüzünün en alim olan insanını gösterin. Bir tane rahibi gösterdiler. Rahibin yanına gitti. Dedi ki ben 99 tane adam öldürdüm. Benim bu yaptığım işin tövbesi var mıdır? Dedi ki sen nereye tövbe edeceksin? Yani 99 tane adamı öldürdükten sonra tövbe edeceğini mi umuyorsun? Yani iblisin askeri adamı iblisliğe yönlendiriyor. Günahında ısrar et diye. Onu da öldürdü diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve 100'e tamamladı. Yani 100 tane insanı öldürmüş oldu. Sonra tekrardan yeryüzünün bilginlerini sordu. Bir tane alim ona gösterildi. Yani İslam alimlerinden bir tanesinin yanına geldi. Dedi ki ben 100 tane adam öldürdüm. Benim tövbem var mıdır? O alim ona dedi ki kim seninle tövbenin arasına girebilir? Kim seninle Allah'ın arasına girebilir? İşte bu Allah'ın dinini fıkh etmektir. Yani Allah sabah ve akşam ellerini açıp kullarını tövbeye davet ederken, sürekli ey insanlar toplu olarak Allah'a tövbe edin derken seninle tövbenin arasına ne girebilir ki? Tövbe et tabii ki dedi o alim ona. Ve o kul tövbe etti. Yalnız o alim ona şu nasihatte bulunuyor. O Rabbani alim ona diyor ki falanca memlekete git. Çünkü orada salih olan insanlar vardır. Onlar Allah'a ibadet ederler. Sen de onlarla beraber Allah'a ibadet et. Sakın kendi memleketine geri dönme. Çünkü senin yaşamış olduğun yer kötü bir yerdir.
Orayı terk et diyor ona. Bakın buraya dikkat edin. Yani bu adamın, bu 99 tane adamı öldüren adamın günahının sebebi içinde yaşamış olduğu toplum. Günahkar, fasık, had bilmeyen, hudut bilmeyen, ölçü kural bilmeyen insanların içinde yaşadığı için bu ölçüsüzlük, kuralsızlık onu insanları öldürmeye sevk etmiş. O alim ona yol gösteriyor. Diyor ki falanca yere git, orada salih olan insanlar var, onlarla beraber Rabbine kulluk et diye. Ve bu adam yolda vefat ediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor henüz o beldeye ulaşmadan vefat etti. Rahmet melekleriyle azap melekleri geldiler. Azap melekleri dediler ki biz bunu cehenneme götüreceğiz. Niye? Çünkü bu adam Allah'a karşı hiçbir hayır yapmadı. Yani en son hali 99 tane 100 tane adamı öldürmüştü. Bunun üzerine de vefat etti. Rahmet melekleri ise dediler ki hayır, bu adam Allah'a tövbe etti ve Allah Azze ve Celle'nin razı olacağı bir toprağa doğru hicret etti diye. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tartıştılar. Daha sonra ölçtüler. Hicret edeceği rahmet beldesine bir karış daha yakın olduğundan dolayı rahmet melekleri onu aldı ve onu cennete götürdüler diye. Onun için kardeşler, bizlerin tövbelerinin nasuh bir tövbe olabilmesi için günahın sebeplerinden, bizi günaha düşüren ortamlardan, etkenlerden evvela elimizi eteğimizi çekmemiz gerekiyor. Velev ki buna yönelik yapmış olduğumuz bir adımı attıktan sonra hiçbir hayır işleyemesek bile Allah Azze ve Celle bu kıssada anlatmış olduğum adamın kıssasında Allah Azze ve Celle o topraklara bir adım, bir karış daha yakın olduğundan dolayı rahmetiyle o insanı beraberinde kuşatmış oluyor. Ondan dolayı kardeşler, nasuh bir tövbenin yolu günahın etkenlerini tespit edip tövbeyle beraber günahın etkenlerini hayatımızdan çıkarmakla olabilir.